Merhaba arkadaşlar, bugün kutudan da anlayacağınız üzere LeBron 17 var. Ama hangi LeBron 17? Piyasadaki en pahalı ayakkabılardan birisi. LeBron 17 Graffiti inceleyeceğiz bugün. Kutudan başlayalım. Kutu bildiğimiz LeBron 17 kutusu. Hiçbir farkı yok. Üst tarafta altın harflerle LeBron 17 yazıyor. Burada logolar, simgeler var. Burada LeBron 17 yazıyor. Yine parlak siyah bir font. Ah, ayakkabı açıldı. Olamaz. Burada Nike swoosh'u var.
Rengi daha sürpriz kaçtı.
Ah, olsun. Açıyoruz, açıyoruz. Ayakkabıya geçelim o zaman. Ayakkabıya baktığımızda direkt diyorsunuz ki bu LeBron 4. Bu LeBron 17 olamaz. LeBron 4'ü 4 ile 17'yi birleştirmişler zaten. Dış görünüş tamamen LeBron 4 bu ayakkabıda. Sadece LeBron 4'te foamposite kullanılıyordu. Üst yapıda burada. Bunda foamposite yok. Böyle bez bir yapı var. Foamposite biliyorsunuz ilk defa LeBron 4'te kullanıldı. LeBron serisinde ilk defa LeBron 4'te kullanıldı. Çok sert bir yapı. Bu ayakkabının tasarımcısı da Jason Petrie. Tüm LeBron serisini o tasarlıyor zaten. Kendisi bir dehadır. Ayakkabıya baktığımız zaman bildiğimiz LeBron 4 bu. Tekrar aynı şeyi söylüyorum. Ön tarafta bir LeBron logosu var. LeBron 23. Şöyle yakından kral tacı var. Bu ayakkabıda dikkatimi çeken bir diğer şey, çok beğendiğim bileği sarması. Bu yapı bileği inanılmaz sarıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan göstereyim. Açıyorsunuz. Giriyor ayak ve kapatıyorsunuz. Bileği çok iyi sarıyor bu. Performans olarak bence LeBron 17'den bir tık daha iyi. Çünkü şu yandaki destek yapısı, bu karbon fiberdi sanırım. İnanılmaz bir destek sağlıyor. Özellikle yana dönüşlerde. Bir de LeBron 17'den biraz daha hafif bu ayakkabı. Ağır gibi duruyor ama biraz daha hafif. Bu yan tarafta burada Fearless yazıyor. Çok da şık duruyor bu arada bu. Graffiti diye geçiyor zaten. LeBron 17 Graffiti modelin adı da. Burada bir Nike swoosh'u var. Aynı LeBron 4'teki gibi. Arka tarafa baktığımızda Witness yazıyor. Witness'ı hepiniz biliyorsunuz. LeBron bir de Witness serisi var. Burada bir Vision yazısı görüyorum. Evet, Vision yazıyor. Başka detay... Kamera biraz gelebilir mi? Evet, başka detay. Şimdi tabana baktığımızda taban LeBron 17 tabanı. LeBron 17'nin tabanı nasıldı? Air. Burada iki tane Zoom Air Turbo ünitesi var. Harika bir taban. Özellikle bu topuktaki büyük air bölmesi inanılmaz bir rahatlık hissi veriyor. Öndeki Zoom Air'larda öne doğru, yani ayağınızın önüyle zıpladığınız için zıplarken çok büyük bir imkan sağlıyor size, yardımcı oluyor. Bu ayakkabıda şöyle bir detay da var. Burada iki tane, hatta üç tane lastik var ayağın üstünde. Bu da ayağın üstünde, yani bazı arkadaşların ayağı tombul oluyor. Onlara rahatsızlık hissi vermeden ayağı destekliyor bunlar da. Gördüğünüz gibi. Burada 23 yazıyor ayrıca. Yine bir Nike swoosh'u var. Ayakkabının içine bakalım.
İçinde LeBron kral tacı var. Şaşırmadık. Evet, burada çok güzel bir şey yazıyor. Never forget to hear the voice of the athlete. P.H. Knight. Yani diyor ki asla bir atletin sesini duymayı unutma. Evet. P.H. Knight, kendisini tanımıyorum.
Etkilenmedim.
<laughs> Ben de dili harika ama. Şu dile bakar mısınız? Aslan Taç King.
Cold Blue diye satıyorlar ama kutuda Midnight Navy yazıyor. Rengin tam adı hangisi?
Cold Blue, evet bu rengin tam adı. Ama kutuda Midnight Navy yazıyor. Çok da bir farkı yok.
İki rengi daha vardı. Kırmızı, beyaz.
Evet, Türkiye'de iki rengi var. Piyasadaki en pahalı ayakkabılardan birisi bu arada. 1499 TL şu an satış fiyatı. Değer mi? Değer. Çünkü harika bir ayakkabı. LeBron 17'nin daha iyi performans veren halini düşünün. Yani LeBron 17 ile LeBron 4'ü birleştirmişler. Biliyorsunuz Kyrie de bunu yapıyor. Kyrie Hybrid serisi var. Evet, bu ayakkabıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Şu bağcığa bir tarz yapıyordum.
Buraya mı? Ha evet, şöyle de kullanılabiliyor bu ayakkabı.
Boğaz kısmına.
Şöyle pardon. Aynen, burada bir lastik var gördüğünüz gibi. Bu lastik şu işe yarıyor. Ayakkabıyı böyle buradan bunu giydiriyorsunuz. Aynen, ayakkabıyı böyle de kullanabiliyorsunuz ama bence çok saçma. Yani böyle kim kullanır ki ayakkabıyı?
Ben kullanırım abi.
<laughs> Evet, buradan saygılarımı sunuyorum sana.
Ya şov olsun diye 1500 lira vermişim.
Yani doğru, evet. Doğru. Bu arada bu ayakkabı hafif oyunculara çok önermiyorum. Ne kadar LeBron 17'den hafif olsa da yine çok ağır bir ayakkabı. Ama özellikle 3-4 numara oynuyorsanız ve kilonuz 80 üstüyse harika bir ayakkabı olabilir sizin için. Dışarıda kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz ama 1500 liralık bir ayakkabıyı dışarıdaki sahalarda yıpratmak işinize gelir mi? Orasını bilmem. İçeride zaten harika performans veren bir ayakkabı. Söyleyeceklerim bu kadar. Biraz uzun tuttuk bu sefer videoyu. Bu arada yorumlarda alta herhangi bir yorum yazabilirsiniz. Yazdığınız yorum, yani 5 yorum seçip hediye çeki vereceğiz 50 TL. 300 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli hediye çeki olacak. Sadece sneakerstr.com'da geçerli. Bu ürünü de web sitemizde bulabilirsiniz zaten. Linki aşağıya bırakacağız. Hepinize sevgiler.